Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'de nasıl rank kasılır, nasıl Fatih olunur bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Çok kısa bir süre içerisinde eğer ki emek verirseniz Fatih olabilirsiniz. Öncelikle yapmanız gerekenler şu sol taraftaki mod kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra da arkadaşlar burada 1, 2, 4 kişilik seçebiliyorsunuz. Birinci şahısta seçebiliyorsunuz. Mesela birinci şahısta şurada kademeler var arkadaşlar. Bu kademeleri seçebilirsiniz. Mesela biz bir kişilikte kasmak istiyoruz. Veya üçüncü şahısta bir kişilikte kasmak istiyoruz. İkinci iki kişilik, 4 kişilik seçebilirsiniz. Bunu seçerken ki yapmanız gerekenler, eğer ki çok fazla oynadığınız kişi varsa 4 kişilik yapın. Çünkü arkadaşlar ne kadar çok arkadaşınız olursa o kadar daha hızlı haritayı temizlersiniz. Mesela 4 kişi atladınız, haritayı 100 kişi atlıyor, 25 takım oluyor arkadaşlar. Bu 25 takımı bir takım öldüğü zaman 4 kişi ölmüş oluyor arkadaşlar. Ama bir kişilikte yaptığınız zaman bir takım öldüğü zaman bir kişi ölüyor. O yüzden arkadaşlar daha hızlı bitmesi için 4 kişilik yapmanız gerekiyor. Çok fazla arkadaşınız yoksa 2 kişilik veya 1 kişilik de seçebilirsiniz. Biz bugün size 3. şansta 1 kişilikte anlatacağız. Çünkü en az rank kastığım yeri burası. Burada anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Seçtiğiniz yerleri değiştirmeyin arkadaşlar. Yani birinci şansta bir kişiyi seçtiyseniz burada sürekli oynayın. 2 kişilikte oynamayın. Veya 4 kişilikte seçtiyseniz 1 kişilikte oynamayın. Veya arkadaşınız yoksa bunu da kapatabilirsiniz. Tek kişi 99 kişiye karşı one man squad şeklinde oynayabilirsiniz. Biz tek kişi 3. şans bugün oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Ve başlata bir kere basalım ve oyunumuz açılsın arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken arkadaşlar yeni sezon gelmiş olacak ve yeni sezonda rank kasmak biraz daha iyi olacaktır arkadaşlar. Çünkü eğer ki Fatih kademesinde bitirdiyseniz oyunu, oyunun en çok kademesi sizde olacaktır. Yani ne kadar çok rank kasarsanız, mesela ilk günde bir kademe kastınız veya 3 kademe kastınız, bir kademe de yükseltebilirsiniz. Yani diyelim ki platin kademesine düştünüz arkadaşlar. Altın kademesine düştünüz. Oradan en çok siz çıkarsanız, diyelim ki altın ligine düştünüz. En çok altın ligi olacaktır oyunda. Altın liginde arttırdığınız yer platin ligine çıktınız. Platin ligi en çok sizde olmuş olacak. Şu kıyafeti almayalım. Ne kadar çok rank kasarsanız, diyelim ki Fatih'e kastınız, daha çok bot olacaktır orada arkadaşlar. Ve kill alırsınız. Yani sonlara doğru Fatih olursanız orada bot olmaz. Ve siz Fatih olduysanız, eğer ki sezon bitmeye yakın Fatih olduysanız biraz daha kötü olacaktır sizin için. Çünkü arkadaşlar sonlara doğru çok fazla iyi oynayan kişiler kendini belli etmiş oluyor. Ve bot gelmiyor arkadaşlar. İlk başlarda bot geliyor Fatih Ligi'ne. Şimdi bizim atlayacağımız yer şöyle bir alan, şöyle bir uçak yolu çok fazla oluyor arkadaşlar. Bizim atlayacağımız yer neresi olabilir?
Şu anda çok kararsız kaldım. Şu Yasnaya'ya gidebiliriz arkadaşlar. Şu uçağı arkadaşlar şöyle ayarlayacaksınız. Şu iki karşılıklı noktayı uçuca getireceksiniz. Biraz geç atladım size göstermek için. Uçucuya getirdiğiniz zaman alan tam ortada kaldığı zaman atlayacaksınız arkadaşlar. Şu sarı ok geldiği zaman atlamanız gerekiyor. Biraz geç atladım ben. Geç atlasanız da daha uzağa gidersiniz. Bu giderken şu yollara bakacaksınız. Şuraya gidecektir zaten. Aha, paraşüt açıldığı zaman bırakacaksınız. Gitmeyecek gibi gelebilir. Eğer ki böyle bir anda basarsanız aşağı gitmez zaten. Böyle kalacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süzülüyor. Saatte 20 kilometre gidiyoruz şu an. Ve alanı bize vermedi. Çok güzel şu an arkadaşlar. Alanı vermemesine sevindim çünkü kimse bize karışmayacak arkadaşlar. Şurada araç var mıdır? Şu anda denize düşecek gibi gelebilir size ama denize düşmeyeceğiz. Eğer ki böyle yaparsanız denize düşersiniz zaten. Ama bırakırsanız böyle en uzağa kadar gidersiniz arkadaşlar. İlk yapmamız gereken araç bulmak. Araç bulmaktan önce eğer yakınlarda binalar varsa binalardan silah bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şu aracı alıp ilerliyoruz ve buradaki ne kadar çok loot yaparsanız sizin için o kadar daha iyi olacaktır. Girdiğiniz bölgelerin en yakın noktalarını lootlarsanız sizin için iyi olacaktır. Gelenler burası lootlanmış deyip geride dönebilir arkadaşlar. Kar 98'i şimdilik alıyorum ama birazdan bırakacağım. Sebebine de birazdan geleceğim zaten. Şurada birisi sıktı. Yakınımızda değil ama ayak sesimizi duyamaz ya. Şöyle gidelim. Eğer ki rank kasmak istiyorsanız artı almayı oynayacaksınız. Şimdi arkadaşlar Kar 98'i bırakıyorum. Bunun sebebi PUBG oynamayı bilmiyorsanız arkadaşlar eğiminizi geliştirmek için tek tek atan silahları kullanmanız lazım. Hiç botun lootuna bakmayacağım. Şöyle bir bakabiliriz aslında. M16 var mı onda? Çünkü deminki M16 sıkan o muydu? Biraz daha kendimizi rahatlatabiliriz. Yok, burada gerçek bir adam var arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Bunu buna, bunu buna takacağım. Bunları atacağım şimdi. Şunları da atıyorum. Daha net bir loot çıkarmamız lazım ve çantanızdaki gereksiz eşyaları atın arkadaşlar.
Loot'umuzu tamamladık. Ve yapmamız gereken girdiğimiz bölgenin, mesela buradan girdik. Girenler buradan girmeye çalışacak. Arka taraflarına atlayanlar olmayacak arkadaşlar. Bizim gibi kimse düşünmediyse buraya kimse gelmeyecektir. Yani gelenler buralara gelecek arkadaşlar. Biz biraz daha arkaya da gidebiliriz. Yasnaya gelecek kişiler %90 buraya, %10 buraya gelir arkadaşlar. O yüzden ne kadar arkaya gidiyorsanız haritanın kuzeyine gitmeye çalışın arkadaşlar. Ne kadar kuzeye giderseniz o kadar daha az kişiyle karşılaşırsınız. Unuttuk. Yanımızda araç bulundurmamız gerekiyordu. Araç bizden uzakta kaldı. Şurada araç bulabilir miyiz acaba? Yakında araçla tutmaya çalışın arkadaşlar. Şurada bir tane motor var. Motora geldiğim zaman şu enerjiyi içeceğim. Ve şu üçlü motor almayın ya. Şu buggy'yi alacağım ben. Bu üçlü motorda gerçekten çok zor oluyor bu Erangel ya. Bilmiyorum benim gibi düşünen var mı? Şöyle ufak bir ses çıkartıyoruz. Adam varsa kendini şimdi belli eder. Muhtemelen burada adam yok. Çünkü hiçbir şekilde evlerin kapıları açık değil. Bunlar alınmamıştı diye düşünüyorum. Birisi mi sıkıyor? Evet. Sol taraflarda. Bu ne? Bot ışınlanamadı. Güzel de loot getirdi bize bot. Botlar bu arada havadan ışınlanıyor. Bu bana ilk defa videoda denk geldi. Şanok'ta bir kere denk gelmişti. Ses var bir tane daha. Niye bu kadar çok bot geliyor? Bot olmayabilir. Bir tane daha mı bot var? Bir tane daha ses aldım. O benim sesim de olabilir. Şurada duracağım. Şu evlere direkt girmek istemedim. Bekleyeceğim burada arkadaşlar. Muhtemelen zaten büyük bir ihtimalle militariye verecek. Alana göre olması gerek. Çoğunlukla olan şurada biten alanlar da oluyor. Ama bu öyle bir alan değil. Orada bitmeyebilir. Şurada biten alan çok fazla oldu. Öyle de olmadı zaten. Öyle bir alan değildi zaten. Gideceğimiz yer ilk başta şurası olacak. Gemiyle birlikte şuraya gideceğiz arkadaşlar. Şu rotayı değiştirelim. Şuraya gideceğiz. Gemiyi alıp bir dakika kala mı gitsek? Evet, öyle yapalım. Bir dakika kala gemiyle gidiyoruz. Gemiye giderken de karadan gidin. Yani buradan direkt girmeyin gemiye. Karadan gidin. En yakın karadan doğru gidin gemiye doğru arkadaşlar. Şuradan girebiliriz.
Buraya da bizim gibi birisi karaya vurmuş. Biraz daha sağdan alalım. Şimdi alanda geliyor. Biraz sağdan alacağım çünkü orada bir tane gemi bizim gibi karaya vurmuştu. Biraz sağdan alacağım. Dağ taraflarından gidiyorum. Burada zaten çok fazla kişi yoktur. Alın işte. Yere yatıyorlar. Burada ölüyorsunuz işte. Neyse arkadaşlar, çok fazla sinirlenmeye gerek yok zaten. Böyle ilerleyelim. Lobiye dön diyelim. Neyse arkadaşlar, adam sesimizi duydu. Yerde yatıyordu zaten. Ben keskin nişancıyla military base'e bakacaktım. Olsun. Şimdi arkadaşlar küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum. Videoya girerkenki kapak fotoğrafını nasıl buldunuz? Bu şekilde mi kapak fotoğrafı gelsin yoksa eski kapak fotoğraflarından yapmaya devam edelim? Hangisi daha güzeldi? Biraz daha geliştirmeye çalıştım arkadaşlar. Nasıl olmuş? Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bunun gibi daha çok video görmek istiyorsanız like atıp bunu bana gösterebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.